Stalin'in kasıtlı olarak yaptığı belirsizlik, savaş sonrası dünyada büyük bir bilgi kargaşasına yol açtı. Sovyetler Hitler'in ölümünü gizleyince dünya basınında söylentiler arttı. Kimileri Hitler'in İspanya'da Franco tarafından korunduğunu, kimileri ise Arjantin'e kaçtığını iddia ediyordu. Bazıları onu Dublin'de kadın kılığında, bazıları İsviçre Alplerinde çoban olarak gördüğünü öne sürdü. A B D basınına ulaşan mektuplarda Hitler'in Buenos Aires yakınlarında bir çiftlikte gizlendiği bile yazıldı. F B I bu ihbarları araştırsa da kanıt bulunamadı. Nazi liderlerinden Josef Mengele ve Adolf Eichmann'ın gerçekten Güney Amerika'ya kaçmış olması söylentilere güven kazandırdı. bin dokuz yüz kırk yedide Luftwaffe pilotu Peter Baumgart sorgusunda Hitler'i Danimarka'ya uçurduğunu iddia edince teoriler alevlendi. Yıllar sonra çıkan Grey Wolf adlı kitap bu iddiaları toplayarak Hitler'in Arjantin'e ulaştığını öne sürdü. Kitaba göre otuz Nisan'da öldürülenler Hitler ve Eva Braun'a benzeyen dublörlerdi. Ancak bu teoriye dair hiçbir somut kanıt bulunmadı.